Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz kimyanın sembolik dili. Yani burada madde, element, bileşik onları göreceğiz. Hemen başlayalım. Madde demek arkadaşlar kütlesi, hacmi, eylemsizliği olan her şeye madde denir. Biz maddeleri saf madde ve saf olmayan madde diye ayıracağız. Saf maddeler fiziksel yöntemlerle başka maddelere ayrılamazlar, homojendirler, belli erime kaynama noktaları vardır. Saf olmayan maddeleri ise arkadaşlar karışımlar diyeceğiz. Saf olan maddelerimiz bizim element ve bileşikler. Saf olmayan maddelerimiz ise arkadaşlar karışımlar dedik ya. Onlar da homojen ve heterojen karışımlar diye ayrılır. Evet. Elementlere gelelim. Elementler tek çeşit atomlardan oluşan saf maddelerdir. Mesela demir bir elementtir arkadaşlar. Hidrojen bir elementtir. Ama bakın demiri tek başına yazdım. Hidrojeni H2 halinde yazdım. Çünkü bu tek başına yazdıklarım aynen burada da gösterdiği gibi atomik yapı demektir. Bu birden fazla yazdıysam eğer aynı elementten bunlara da moleküler yapılı elementler denir arkadaşlar. Bu atomik yapılı ve bunun gibi tek başına yazdıklarımız, bu ise molekül yapılıdır diyoruz arkadaşlar. Gelelim. Elementler sembollerle gösterilir. Şu yazdıklarımız arkadaşlar semboldür. Bilinen hiçbir fiziksel veya kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamazlar. Bunlar önemli çünkü zaten atomik halinde bulunuyorlar. Homojendirler. Bütün saf maddelerin olduğu gibi. Belli ayırt edici özellikleri vardır. İşte öz kütlesi, erime kaynama noktası gibi. Modern element kavramımızı bize kim söylemişti? Robert Boyle. Bunu da hatırlatalım. Element sembolleri arkadaşlar simya döneminde de kullanılıyordu ama sembol değil de onlar nasıl kullanıyorlarmış? Bakın burada görüldüğü gibi şekil kullanıyorlarmış. Altın o zamanlarda da değerli olduğu için arkadaşlar altını güneş simgesiyle, güneş şekliyle göstermişler. Ama bizim şu andaki kullandığımız bu sembolleri bize söyleyen, böyle kullanalım diyen kişi de Berzelius'tur. Demiş ki elementlerin Latince adlarını ilk veya ilk iki harfleriyle demiş simgeleştirelim. Bu bizim için daha kolay olacak demiş. Çünkü elementlerin sembolle gösterilmesi evrensel, ortak, daha basit ve anlaşılır bir dil oluşturmuştur. Dünyanın her tarafında arkadaşlar demir F ile gösterilir yani. Şu örneğimizi bir incelemek istiyorum. Elementlerimiz ve bileşiklerimiz için. İkisi de saf ve homojendir. Kimyasal yöntemlerle ayrışmak sadece bileşiklerin özeldir. Elementler ne fiziksel ne de kimyasal yollarla ayrışmaz. Sabit bir oran varsa bileşenlerin arasında tabii ki bileşikte, elementte bileşen yok çünkü. Sembolle göstermek elementte. İki veya daha fazla çeşit atom bulunduruyorsa bileşiktir. Formülle gösterilmek bileşiktir. Tek çeşit atom içermek elementtir.
İlk 20 elementin adlarını ve sembollerini çok iyi bilmek durumundasınız arkadaşlar. Bence biliyorsunuz ama bilmiyorsanız da şu andaki bu gösterdiğim elementleri lütfen öğreniniz. Şöyle sıradan gidelim. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon, potasyum, kalsiyum. Lütfen bunları öğreniniz, simgelerini ve isimlerini. Günümüz kimyasında elementlerin sembollerle gösterilmesi hangilerini sağlamıştır diyor. Bütün dünyada ortak bir bilim dili oluşturma kesinlikle. Yazım kolaylığı evet. Tepkimelerin gösteriminde karmaşıklığı ortadan kaldırmak evet. Hepsi var. Hangisi moleküler yapılı bir element değildir? Moleküler yapılı bir element olmayacaksa arkadaşlar bize neyi soruyor bu? Atomik olanı soruyor. Hangisi atomiktir diyor. Atom demek tek başına yazılan demektir arkadaşlar. Şu an şıklarımıza baktığımızda tek başına yazdığımız zaten sadece kim var? Demir var. Bakın diğerleri hep birden fazla yazmışız. Birden fazla yazdıysak ve bunlar hepsi de element molekülü ama demir atomiktir. Cevabımız Denizli. Diğer bazı elementlerimiz de var arkadaşlar. İlk 20 elementin haricinde. Onlar kim? Krom, mangan, demir, kobalt, nikel, bakır, çinko, brom, gümüş, kalay, iyot, baryum, altın, civa ve kurşun. Lütfen bunları da öğreniniz. Bilmeyenler. Burada bazı kullanım alanları verilmiş arkadaşlar. Krom kaplamacılıkta kullanılır. Gümüş elektriği iyi ilettiği için kıymetli eşya yapımında, ziynet eşyalarında kullanılır. Altın yine kimyasal reaksiyonlara karşı isteksizdir, soy metal olarak kullanılır. Civanın en önemli özelliği oda koşullarındaki sıvı olan tek metalimiz olmasıdır. Gelelim bileşiklere. Sevgili arkadaşlar, ben size bileşik dediğim zaman lütfen aklınıza su gelsin. Tamam mı? Ve özelliklerini suya göre gidelim. İki veya daha fazla tür atom içermek demiş. Bakın şu an benim yazdığım suda bile hidrojen atomu var, oksijen atomu var. En az iki çeşit atom olmalıdır arkadaşlar. Bunlar kendi kimyasal özelliklerini kaybederler. Çünkü su oluşumunda hidrojen yanıcı bir gaz, oksijen yakıcı bir gaz. İkisi birleşiyorlar, su oluyor. Su ise ne oldu? Söndürücü. Yani özelliklerini tamamen kaybediyorlar. Bileşiklerin oluşumu kimyasaldır. Dolayısıyla özelliklerini kesinlikle kaybederler.
Bileşikler kimyasal yollarla oluştukları için de kimyasal yollarla da ayrışırlar. Şimdi formüllerle gösterilirler. Çünkü şu gösterim bir formüldür arkadaşlar. Elementler semboldü, bileşikler formül. Kendisini oluşturan taneciklerin özelliklerini göstermezler. Söyledik çünkü kimyasal bir değişim geçiriyorlar. Fiziksel yöntemlerle asla ayrıştırılamazlar ama kimyasal yollarla ayrışır. Mesela suyu ayrıştırmak istiyorsanız arkadaşlar elektroliz dediğimiz yöntemi kullanmalısınız ki bu kimyasaldır. Altında belli erime kaynama noktaları vardır. Evet, uzun bir erime noktası var. Suyun kaynama noktası var. Bütün bileşiklerin vardır yani. Burada belli bir oran vardır. Yani sen su oluşturmak istiyorsan hidrojen ve oksijen oranı kütlece 1/8 olmalıdır. Bu ilerleyen konularımızda zaten işleyeceğiz arkadaşlar. 1/8 oranına uymalısınız. Elementler gibi bileşikler de saf ve homojendir deriz. Eğer en az iki ametal atomu kovalent bağla birleştiyse bunlara da molekül denir. İlerleyelim bakalım. Evet, şimdi burada çok güzel bir ayrım yapmış bize. Molekülü ayırıyor arkadaşlar. Element molekülü ve bileşik molekülü olarak. Element molekülünde, molekül demek zaten birden fazla olacak arkadaşlar. Element molekülünde aynı atom birden fazla olacak. Mesela O2. Aynı atom olduğu için bu element molekülü. Bileşik molekülüne biz karbondioksit yazalım. Bakın bileşikte birden fazla tür atom olacak. Birden fazla tür atom varsa bileşik molekülü, bir tane tür varsa ve ama birden fazlaysa buna da element molekülü denir. Bir tane örneğimiz var arkadaşlar burada. Hangisi bileşiktir diyor. Bileşik olması için birden fazla tür atom olacak. O yüzden şunu ve bunu eledim. Bunu da elerim çünkü P10 demiş. Hep P'lerden oluşuyor. Farklı atomlar olması lazım. Bunu da eledim. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bu mu bu mu? Bileşiklerin tepesinde bu şekilde yükler olmaz. Bunlara daha sonra biz diyeceğiz ki arkadaşlar bunlar köktür diyeceğiz. Bizim için bileşik budur. Hatta biraz önce söyledik. Nitrik asit ya da kezzaptır dedik. Lütfen şu sistematik adlarını, yaygın isimlerini de biliniz. Su, tuz ruhu, H2SO4, zaç yağı, nitrik asit ya da kezzap, asetik asit, sirke asidi, kalsiyum karbonat, kireç taşı, NaHCO3, sodyum bikarbonat ya da yemek sodası, amonyak NH3'tür, kalsiyum hidroksit sönmemiş kireç, sönmüş kireçtir, sodyum hidroksit, sud kostik, potasyum hidroksit, potas kostik, kalsiyum oksit sönmemiş kireç, NaCl yemek tuzu, NaClO çamaşır suyu. Lütfen bunlara dikkat ediniz arkadaşlar. Son bir tane sorumuz var. X maddesi hangisi olabilir diyor burada. Saf olacak, moleküler yapıda olacak, birden fazla atom içerecek ama tek çeşit atom olacak. Tek çeşit olacaksa bize element molekülünü soruyor arkadaşlar. Hangisi element molekülü?
Hangisi burada element durumunda? Bu ama atomik. Ama bize molekül halinde olacaksa şıkkımız hangisidir? Edirne'dir. Devam ediyoruz arkadaşlar. 26. örneğimizde diyor ki yapısında hidrojen ve oksijen elementleri bulunur. Şu anda o zaman şu hidrojen klorürü bir eleyelim. Çünkü oksijen yok onda. Yaygın adı sönmüş kireçtir. Bir öncekinde arkadaşlar hatırlıyorsanız söylemiştik. Bu kireçli olan şeyleri lütfen unutmayın. Ve kireçli olan şeylerin içinde kalsiyum olur. Bu da size bir hemen dipnot olsun. Sönmüş kireç budur arkadaşlar. Şu an içinde bakın bir tane kalsiyum var. 2 hidrojen, 2 de oksijen, 5 tane de atom var. Cevabımız bu olacak tabii ki. Evet, biraz daha soru çözelim. Ondan sonra şu konumuzu da burada bitirmiş olalım. Fiziksel veya kimyasal yollarla ayrıştırılamayan saf maddelerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Bunlar kim arkadaşlar? Elementler. Çünkü ne fiziksel yolla ayrılıyor ne de kimyasal yollarla ayrılıyor. Bakalım. Sabit basınçta belli erime kaynama noktaları bulunur. Bu doğru. Tümü homojendir. Evet, elementler homojendir. Atomik ya da moleküler yapıda olabilirler. Evet. En az iki çeşit atom diyor. Hayır, biz element deyince ne anlayacaktık? Ya demiri anlayınız arkadaşlar. Aklınıza hemen, ya da hidrojeni getirin. En az iki çeşit atom değil. Elementin tanımı zaten tek çeşit atomdur. Şu kesinlikle yanlış. Sembolle gösterilirler. Evet, elementler sembollerle gösterilirler çünkü. Üçüncü sorumuza geçelim. Hangisinin sembolünde C harfi bulunmaz? Karbon zaten C ile gösterilir değil mi arkadaşlar? Kalsiyum Ca ile gösterilir. Kobalt Co ile gösterilir. Krom Cr ile gösterilir. Kalay neydi peki? Sn. Hani burada C yok işte. Geldik 4'e. Hangi element sembol eşleştirmesi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakın geçtiğimiz senelerde tam buna benzer bu türde bir ÖSYM'de sınav sorusunda çıktı arkadaşlar bu. Hani kolay gibi görünüyor ama sınav sorusu olabilir, tamam mı? Lütfen dikkat edelim. Çinko ZN'dir, doğru. Mangan MN'dir, doğru. Baryum BA'dır, doğru. Kurşun PB'dir, doğru. Gümüş AU değildir. Gümüş nedir arkadaşlar? AG'dir. AU ne o zaman? Lütfen bilmeniz lazım bunları. Altındır. Yani cevabımız Edirne o zaman. Geldik biraz değişik bir soruya. Verilen diyor ki yukarıda bileşik özellikleriyle ilgili verilen kavram haritasına kaç numaralı bilgi hatalıdır demiş. O zaman bakalım. Birden başlayalım. Bileşikle ilgili. Bileşik deyince kimi getirecektik aklımıza? Suyu unutmayalım. Kimyasal yöntemlerle kendinden daha basit maddelere ayrışır. Evet, suyu elektroliz ederseniz hidrojene ve oksijene ayrışır. Bir doğru. Bir de bir aksilik yok. Formüllerle gösterilir. Bileşiklerin şu yazımlarına formül denir. Doğru.
3'e geçelim. Bileşiklere N2, P4, S8, O3 elementleri, molekülleri örnek olarak verilebilir. Hayır, bileşiklerde farklı tür atomlar olmalı. Bunlarda hep aynı tür atomlar var. Sayısının fazla olması önemli değil. Önemli olan türünün fazla olması. Şu yanlış. Cevabımız çıktı ama diğerlerine de bakalım. 4 ne diyor? Bileşiği oluşturan elementler kendi kimyasal özelliklerini kaybederler. Evet, çünkü bileşik kimyasal bir süreçle oluştuğu için kimyasal özelliklerini kaybederler. Bu da doğru tabii ki. En sonda 5 var. En az iki farklı elementin belirli oranlarda birleşmesinden oluşur. Evet, bu da bileşiğin tanımıydı zaten. Biz şıkkımızı bulduk. 6'ya gelelim. Bize şişelerde formülleri verilen kimyasallar bulunuyor diyor. Tamam. Şişelerin üzerine etiketle içinde bulunan kimyasalların geleneksel adlarını yapıştırmak istiyorsak hangilerini yapıştıracakmışız arkadaşlar? Yine bu biraz önce tabloda söylemiştik. Hatırlayınız. HNO3 neydi bizim için? Kezzap. Unutmayınız arkadaşlar. Zaten kezzap tek şıkta var. HCl bizim için tuz ruhudur. H2SO4 bizim için zaç yağıdır. Şıkkımız D. Lütfen yaygın adlarını ve geleneksel isimlerini de bilelim. Bir soru daha çözelim bakalım. <clears throat> NaHCO3 bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur? Bir formülünde 6 tane atom bulunur diyor. Bir alalım buraya. 1, 2, 3, 3 de burada var. 6 tane atom vardır. Doğru. Yaygın adı yemek sodasıdır. Evet, sodyum bikarbonattır kendisi. Öğrenelim bunları. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve sodyum elementleri bulunur. Biz de şuradan gördük zaten. Hepsi doğru. Evet, hadi bir tane daha soru çözelim, öyle bitirelim. N2 ve N2O için. Bu bir kere bir element. Çünkü aynı cins atomlardan oluşmuş. Bu ise bir bileşik, tamam mı? N2 element doğru. N2O bileşik molekülüdür demiş arkadaşlar. Evet, bunlar doğru. Bize yanlışı soruyor. Şıklarımızda biri bir gönderelim. Çünkü bir yanlış değil. Yapılarında N periyodik sistemdeki ilk 20 element arasında yer alır. Evet, azot hatırlıyorsanız arkadaşlar bilmeniz gereken elementlerden biridir. Hatta ikinci periyot 5A grubundadır. Bunu bilirsiniz. N2O fiziksel, N2 kimyasal yöntemlerle ayrıştırılır demiş. Arkadaşlar bileşikler kimyasal yollarla ayrışır. Elementler asla ayrışmaz bile. O yüzden yanlışımız budur. Cevabımız da budur. Sevgili arkadaşlar, evet şu anda birinci ünitemizin üçüncü konusunda bitirmiş bulunuyoruz. Bir konumuz kaldı. Ondan sonra birinci üniteyi bitirmiş olacağız, tamam mı? Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.